Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans oyunlarını video geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, video beğenmeyi, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Keyifli seyirler diliyorum şimdiden. Arkadaşlar bugün ee, bir şeyler yapacağız, saldıracağız falan. Köyde yükseltmeler falan var. Onları da yapacağız. Yan köyde de var. Görmüş olduğunuz gibi burada bir inşaatçımız boşta, paramız olduğu gibi var. Ee, önce şuradaki dokuz yıldızı alalım. <clears throat> Ha, zaten direkt dışarıdaymış. Şuraya bir öncelikle de şeyle alalım. Ondan sonra şimdi onu oraya gitmedik. Amacım burada köyü üç yıldız falan şey yapmak değil. Her videoda zaten bunu söylüyorum. Şöyle bir şeyde kalsın da gene. Şimdi o dev topu alsın bu. Alır büyükler, o da fırına alır. Hasan zaten çok bir vurmuyor. Yani bana göre süre yeterse süreden yiyeceğiz ya. Fullleyemedik köyü. Uçarak gidelim. Fullleyemedik. <coughs> Öylesine kullandım ya. Fullleyemeyeceğim biliyorum da fullleyemedik ki bir şey olmaz. seksen dokuz zaten, doksan dokuz da değil. Buradaki dokuz yıldızı alalım. Bir de buranın ne diyecektim ben ya? Bir şey diyecektim de boş. Şu lap sürücüyü bir alalım okçularla.
İki yıldız bakacağız, alırım diye düşünüyorum. Yok, bu sefer doksan küsür alamayız. <clears throat> Bu tarzda videoların daha çok gelmek istiyorsanız video beğenmeyi unutmayın. Tekrardan teşekkür ederim. <coughs> Bence hava savunması etmesi ezici ne alaka ya. Bilerek özelliğini kullanacağım. Özelliğini kullanırsam o tarafa gidecek ve hava savunması buna sıkmaya devam edecek. Şimdi havana kilitlendim. Neyse. Havana kilitlendim. Alamadım. Abi canı, canına bak ya. Neyse dokuz yıldız. Şimdi burada bir şey bassam ne bassam ya. Mega Tesla'yı fullledik. Havan full, şu full. Ya fırın mı bakalım bakalım ne öneriyor. Saat kulesi yok ya, basmayacağım, o önemli değil. Savunma basacağım ben. Hı? Şimdi bir dakika, hava bombası benim burada mı? Bu altın. Fırınla aynı maliyete mi denk geliyor? Arada iki yüz bin var da. Hangisi daha çok veriyor? yüz kırk beşe on dört veriyor bu. doksan dörde sekiz. Ama şöyle bir şey var. Biri hem karayı hem havaya sıkıyor. Biri sadece havaya sıkıyor. Bu da sekiz günmüş. Bunu basıp geçelim. Bu hem kara hem havaya sıktığı için. Şuradan da bir hızlandırmamızı basalım. Artık sekiz gün boyunca fırın çalışmayacak. Burası böyle. Şimdi gelelim ana köyümüze. Ana köyde de bir saldırı yapalım. Hmm.
Ganimeti bol bir <clears throat> köy arıyorum da. Buranın ganimeti bol olsaydı mesela saldırırdım ama ganimeti çok yok. Buranın da aynı şekilde yani köyü alırım. Kara iksiri de böyle. Bu köye saldırmak istemiyorum açıkçası. Yani saldırırım da saldırmak istemiyorum. Tamam şu köye saldır ya. üç yüz seksen bin. Şimdi hava savunmalarını almamız lazım. Çok lan şuradaki patlatıcıyı da aldık o bahaneyle. Şimdi şu taraflardan falan gireceğim için üç tane var. üç tane de şuraya salla. Belki okçu kulesini alırız. Aldık zaten iyi. Şurada kara iksir toplayıcısını alsın. Şimdi şuradan salalım koruyucuyu da havadan aynen. Bunu nereden salsam? Pekka var yanımızda bir tane de. Bunu geç olmadan bir özelliğimizi basalım. Bunu da buradan saldım. Şu an benim içimde çok korkunç bir his var. Gerçekten Tomruğu salacağım yani. İçimde çok iyi ki salmışız. Yoksa o düşündüğüm şey olacakmış. Orada da balon varmış, ejderha varmış. Tamam, biz zaten şey yapamayacağım. Burada şey var değil mi? Aynen, tamam, orada varmış. Hemen şuradan yenilerini eğitelim. Ha, eğitemedim. Hop, köye direkt saldır oğlum. Direkt bu köye saldıracağım. Nereden gireyim? Şuradan, şu taraftan gireyim. Bak şurayı al.
Tamam ya, çok önemli değil. Bir tanesi kalsın. O cehennem işte. Cehennemler tekli de olduğu için o bize birazcık sıkıntı çıkartabilir. Şunun özelliğini geç olmadan basalım. Şimdi içimde çok kötü bir his var. Bu galiba bu köyde olacak. O düşündüğüm şey. Gerçi şu etrafı temizliyor soldaki ama. Tamam, o da öldü. Neyse, bir şey olmaz. Eksi yeriz. Tomurum olsaydı. Önemli değil. Şundan şunlara yeterim yine. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sıradaki, sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.